Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün gene böyle soğuk, kapalı on numara bir hava var. Tam da benim sevdiğim havalardan biliyorsunuz. Az önce iş yapıyordum, etrafı falan temizliyordum. Dedim ki iş yaparken de bari bir video açayım. Kaç gündür sizleri videosuz bıraktım, kusura bakmayın. Hepinizden özür diliyorum. Şu sıra havalar bayağı bozuk olduğu için video çekemiyorum arkadaşlar. Gene dedim yağmurlu havada telefonu riske atmayalım. Sonra bozuyoruz, bir hafta video çekemiyoruz. En iyisi dedim hava biraz dursun, iyi olsun, öyle video çekeriz dedim. Normalde biliyorsunuz asla ihmal etmiyorum arkadaşlar. Çocukları saldım az önce. Tyson'ı, Jaggie'yi, Keribar'ı, Karam'ı, Tyson'ı, Tyson'ı saydım, Marla'yı falan hepsini saldım. Evlatlar bir geçsin, bacakları açsın diye Mia'mı da saldım. Az önce de bir baktım, kafeslerin oradaydım. Gene Isabel evden kaçmış. Allah'a çok şükür ki tam denk geldim. Bir de Isabel'de şöyle bir huy var. Oy benim Keribar'ım. Ben yokken kavga etmiyor. Beni görünce kıza bir özgüven geliyor ya da benim gözüme girmek için kendini mi kanıtlamaya çalışıyor, ne yapıyor? Beni görünce saldırıyor arkadaşlar Isabel. Allah çok şükür saldırmadı, hemen aldım onu da. Bir sıkıntı yok değil mi çocuğum? Oy babaya çamurlu ayaklarını sürsün benim aşkım gene. Kurban olurum ben ona. Gelin şöyle bir etrafı görelim. Ondan sonra ben temizliklerime devam edeyim. Bahçede birkaç tane değişiklik yapacağım. Onları size anlatacağım arkadaşlar. O sırada sizler de beni kırmayıp şu videoyu destek amaçlı beğenip yorum atıp bir de abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Gene tavuklara taktın kafayı kızım. Hiç eksik kalır mısın? Tavuklarım ne yapıyormuş bakalım gençler. Gençler ve kendini genç hissedenler. Herkes içeride yatıyor. Öğlen saati ya. Hiç dışarıda gezmiyorlar baksana. Aslanlarım benim. Birazdan gelirim yanınıza. Yumurta bıraktınız mı bakayım? He? Yumurta var mı? Dur Mia dur, bir ilk oraya bir gireyim bakayım, merak ettim. Daha bugün hiç yanlarına girmedim. Yumurta var mı yok mu diye bakmadım arkadaşlar. Bir böyle gözümü yumurtayla açsam nasıl mutlu olacağım? Mia çık! Hayır! Selamun aleyküm. Buralar gene komple batmış. Arkadaşlar yukarıya çaktığım çadır. Yaptığım çadır şu köşeden yırtıldı. Çadır çok dandikmiş. Burada da acayip rüzgar olduğu için dayanmadı, yırtıldı vallahi. Ne yapıyorsunuz bakalım gençler? Selamun aleyküm. Yeminiz bitmiş mi? Yok, daha yem var. O yemliği zaten buraya bir karton koydum. Kartonun üstüne koydum yemliği ki içini saman doldurmasınlar diye arkadaşlar. Sadece oraya yem koymuyorum ben. Yemi serpiyorum da. Ama bak burada böyle rahatlar. Tüneklerini falan yaptık ya. Hayvanlar mutlu, sıkıntı yok. Değil mi açlarım? Hadi bir yumurta yok mu ya? Gözünü seveyim ya. Şu beni bir mutlu edin, bir sevindirin. Bak ona bak. Allah Mia'ya bak, o delikten bakıyor. Manyağa bak hele. Parlıyor, göremiyorsunuz da oradan geçmiş bakıyor bak. Ulan Mia bir akıllıdır kızım ya. Yok gene yumurta arkadaşlar herhalde. Elimde kamera var şimdi, rahat bakamıyorum. Belki diğer tarafa yumurtlamışlardır diye de. Yumurta yumurta bir şey görünmüyor. Siz niye yatıyorsunuz bakayım, iyi misiniz? Sıkıntı var mı? Aksırıyor mu, ne yapıyor ya? Şu hapşırıyor mu arkadaşlar? Tam anlayamadım.
Yok herhalde hapşırmıyor. İnşallah hapşırmıyordur. Bugün de çarşıya gittim abi. Onlara sirke mirke alacaktım. Çarşıya gittim, sirkeyi almadan geri gelmiş. Siz diyordunuz ya bana suyuna sirke koy diye. Vitamin koyuyordum da sirke de alacaktım. Unuttum sirkeyle sarımsak. Dün onlara ben şey verdim. Salata falan verdim. Domates verdim. Yediler. Salatayı çok sevdiler. Ee, yeşillik alacaktım. Almadım onu da. Ya bir gidiyoruz bir iş yapmaya. Kafam öyle dalgın ki arkadaşlar. Şuralar çok... Kafamda farklı düşünceler var. O yüzden çok dalgınım vallahi. Bir de rahatsızım bayağı. Anlatacağım birazdan da dur şuradan bir çıkayım bakayım. Mia çık. Hayır. Şu Mia'dan korkuma iş yapamıyorum. Boyu da ufacık, girip çık, her yere girip çıkacak o, değil mi? Aslan parçam Tyson. Oğlum gene leş gibi olmuşsun. Marla az önce de şeyi saldım arkadaşlar. Hades'te çıtırı. Çıtır kızana gelmiş. Az daha çiftleşiyorlardı vallahi. Ee, biraz takip ettim. O sırada da ayı salıktı. Hades'i de çıkarana kadar canım çıktı. Hadi, Hades saldırıyor ayıya, ayı ona saldırıyor falan derken sonunda atladım hemen dışarıya. Ayıyı kapattım. Ondan sonra hemen Hades'i geri kafesine koydum. Çıtır kızana gelmiş, o yüzden ikisini bir salmıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ta Çıtır'la Tyson yan yana kalıyordu da. E, zaten Tyson kısır olduğu için o konuda bir sıkıntı yok. Çıtır'ı eşleştirmeyi düşünmüyorum. Hades'e de çok güzel yavrular olurdu da. Yok, eşleştirmeyeceğim arkadaşlar ya. Öyle düşünüyorum. Ne oldu bakayım? Gene kafayı takın birbirinize ha. Karanma bak sen. Büyümüş de işte koyuyor bak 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 bak. Allah Allah. Allah Allah, asaletin yeter. Kız kuyruklara baksana, bakın bak şunu unutmayın. Köpeklerin kuyruğu dik, yani her zaman böyle olduğu zaman köpekler mutludur. Köpekler kendine bir görev bulmuştur, mutludur arkadaşlar. Bu kuyruklar her zaman bu şekilde dik olacak. Gördünüz mü? Cinsi fark etmiyor. Bir köpeğin kuyruğu her zaman dikse o köpek mutludur. İnikse mutlu değildir. Yani iş yapmak istiyordur. Şu an kuyruk dikken ben görevdeyim demek. Mesela bak şu an Reyna'nın kuyruğu inik. Niye? Çünkü canı sıkılıyor orada. Kuyruğu dik olurdu mesela dışarıda olsa. Bak görüyorsunuz mu? Hep dışarıdakilerin kuyrukları dik. Bak bunu sakın unutmayın bak. Bunu size söylüyorum, bu bilginiz olsun. Bebeklerim ne yapıyoruz bakalım? Yavruları da saldım az önce bahçesine. Dün salmadım onları. Burası komple suydu. Bugün biraz suyu çekti arkadaşlar. Kapılarını da kapadım. İçeriği batırmışlar. İçeriği temizleyeceğim. O sırada dedim bahçesine çıksınlar, bir güneşlensinler. Değil mi yavrularım? Aslan parçalarım benim. Bak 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 şunların güzelliğine sen. Şunların asaletine bak. Anadolu'nun öz evladı bunlar. Artık Çanakkale'nin öz evladı oldu benim bebeklerim. Değil mi gecem? Oy senin anneliğine kurban olurum ben. Seni verene kurban olsun babası. Sen ne güzel bir annesin öyle kızım. Onlar büyüdü, daha da bırakmıyor peşlerini ya. Daha da bırakmıyor benim aşkım. Hep ilgileniyor ya. Vallahi çoğu insan anneyim deyip geçiniyor. Vallahi sen hepsine örnek ol kızım. İnsan dediklerimiz atıyor çocuklarını. Geçen gördüm bir tanesi bebeğiyle çöpe atmış. Yani bu kadar insanlar vicdansız, merhametsiz yani bu kadar.
Aşağılıkça bir hareket olamaz. Bugün köpek deyip aşağıladıkları canlı bile nasıl bakıyor onlara görüyor musunuz? Her zaman büyüdükleri halde doğası gereği şu an bakmaması lazımken gece hala onlara bakıyor, ilgileniyor. Vallahi helal olsun benim kızıma. Seni gözlerinden öpüyorum. Tabii seni baban güzel yetiştirdi değil mi? Her şey yetiştirmeyle alakalı. Değil mi bebeğim? Oy bak annenizi nasıl seviyorum. Anneniz yanımda. Anneniz yanımda. <laughs> Ulan arkadaşlar siz ne arıyorsunuz orada gençler? Bu ekip on numara ya. Ya bir de şu ekibin içine Reyna anlatsa var ya on numara olacak da işte Reyna'yı anlaştıramıyoruz. Bunlar genelde fare avında. Dün arkadaşlar yeni bir plan uyguladım. Yeni bir proje ürettim kendimce. Ee, güvercinlerin orası şu an kötü durumda. Göstereceğim onu birazdan size. Köpekler güvercinlerin orayı kırmış. Ee, içeri girmeye çalışmışlar. Bir yerini patlatmışlar. Ben de düşündüm ki güvercinleri dedim oradan taşıyayım. Doğumhaneye de almak istemiyorum. Sonra düşündüm taşındım. En mantıklı yer neresi? Aha burası dedim arkadaşlar. Burası bak şimdi göreceğiniz. Normalde ben burayı işte eşyaları falan koyuyorum. Mama çöplerini falan koyuyorum içeriye. Şu odaya, tamam mı? Hep içeride mama şeyleri var. Güvercinleri dedim buraya oda yapayım. Bak bu oda böyle arkadaşlar. Tamam mı? Burası hem güvercinlerin içeride kalacakları oda olacak hem de onları rahat bir şekilde salabileceğim bir yer olacak. Şimdi diğer kümeste ufak olduğu için şimdi ben de kalıplı bir insanım arkadaşlar. Oraya girip çıkarken çok zorlanıyorum. Hani kuşları rahat bir şekilde elleyemiyorum, taşıyamıyorum falan, zor oluyor benim için. Ee, hem de orada biraz daha tehlike altında oluyorlar. Sonra düşündüm kendimce. Dedim bu kafesi zaten kullanmıyorum. Burayı dedim güvercinlere yer yapayım ben. Tamam mı? Aa, burası bence güvercinler için on numara bir yer. Şimdi buraya ne yapacağız? Sadece üstünü kapamamız lazım. Dün de ben çinkoları getirdim falan. Ee, burayı yapacaktım. Sonra denedim abi çinkoyu koymakla olmuyor. Niye? Bak şimdi anlayacağınız. Görüyor musunuz? Bak bu kapı e, buradan yüksek. Buradan yüksek olduğu için çinkoyu koydum oraya. Kapı açtım mı çinko burada olduğu için gitmiyor. Sıkıntı oluyor. Buraya nasıl bir çözüm uygulayayım? Sizin aklınızda bir şey varsa bana söyleyin. Bunun üstünü kapatmamız lazım. Sonra düşündüm şuraya dedim ee, tahta çakacağım falan böyle. Karşılıklı bağlayacağız. Ama işte çok ince yapmamız lazım telleri. Bir ton işi var. Nasıl bir şey uygulayayım karar veremedim yani. Ya da en mantıklısı hiç uğraşmayacaksın. Kapıyı alçaltacaksın. Değil mi? Yoksa diğer türlü zahmetli oluyor. Bu işin en oluru sanki kapıyı daha aşağı yapmak gibi oluyor da o da uğraştırır yani. Ama bence burası on numara. Ne diyorsunuz? Zaten e, salı günü ustayla konuştum, gelecek. E, kafeslerde bazılarını düzenleme yapacağım. Hepsini ben tek başıma yapamıyorum yani, zor oluyor. O yüzden de dedim ki mesela bizim şu arkada Böyle kafeslerimiz var ya arkadaşlar, telleri. Daha önce de demiştim sizlere. Hepsi böyle zaten, göstereceğim şimdi. Bunların dedim ön taraflarını keselim. Zaten kullanmıyoruz onları. Bunların üstüne kaynatalım. En azından yok köpek atladı, yok kaçtı, yok şu oldu, yok bu oldu diye sıkıntı yaşamayalım dedim. Çünkü tel çektiğin zaman bizim köpeklere tel dayanmıyor arkadaşlar. Parçalıyorlar yani. Bizimkiler canavar gibi maşallah. Ama ben mesela bu kafeslerin hiçbirini kullanmıyorum. Ben ha şunları keseceğiz mesela önlerini. Tamam mı? Bunu keseceğiz, üstüne kaynatacağız o diğer tarafın. En azından hem malzemeye para vermemiş olacağım. Hem de benim için daha rahat olacak. Hem köpekleri de rahat bir şekilde salabileceğim. Çünkü Tyson'la çıtırı balkonda salamıyorum mesela. İçeriye bu sefer çok acayip kirletiyorlar. Temizliği çok zor oluyor. Hem onların rahatı için hem de benim rahatım için o ön tarafa salabilmek için öyle bir plan düşünüyorum. Sizce mantıklı mı? Bence çok mantıklı ve güzel. Ben öyle düşündüm yani. Hem malzemeye para vermeyeceğiz abi. Hem rahat olacak hem güzel olacak. Usta geldiği zaman işte orayı halledeceğim. Ondan sonracığıma da e, güvercinlerin yerini de o gün hallederiz. Ona bir bakacağız. O da jeneratörü bulabilirsek tabii. En az sekiz kavalık jeneratör lazım bize. Yoksa kaynak yapamayacağız arkadaşlar. Bizim burada elektrik yok ya. Yani onu bulamazsak jeneratörü bizim iş yalan olur. Yani hiçbir anlamı olmaz. O yüzden onu halletmem gerekiyor. Gençler ne haber bakalım? Daha kafesleri temizlemedim. Az önce bir pisliklerini aldım. Şimdi yıkayacağım. Temizliklerine bir başlayacağım arkadaşlar. Evlatları da şöyle bir görün. Reyna! Ne haber? Hadis'in canı sıkkın. Az önce çiftleşecekti, aldım ya onu. Hadis'in morali bozuldu vallahi. Faysal baba! Ne yapıyorsun? Bak ala kızı görüyorsunuz. Bak gene dışarıda. Bu kız arkadaşlar hep kaçıyor. Vallahi billahi hep kaçıyor. Bu kızı zapt edemez oldum ya. Her zaman kaçıyor ya. Faysal! Yemlerini mi yiyorsun? He, dün niye yiyemedin hepsini bakayım? Fazla koyuyorum ya. Oğlum iyi kilo alsın diye. Bak ona tasma aldım. Şöyle bir tasmasını görün. Tasma değil aslında. Kolye. Nasıl yakışmış mı oğluma? Aslanımdaki şu karizmaya bir bakar mısın ya? Maşallah. Karizmanın öz evladı o. Anadolu'nun öz evladı. Yürüyüşünde bile asalet saçıyor benim oğlum. Aslan parça. Vallahi yakıştı bence. Diğer tasması çok sırıtıyordu boynunda. Şimdi ona bir tane de bel tasması <laughs> yapmayı düşünüyorum. Özel bir bel tasması. Ondan sonracığıma da Faysal <laughs> yakışacak böyle eşek logolu bir bel tasması da buna nasıl bel tasması yaparız bilmiyorum. İçsin oğlum benim suyunu. O. Şimdi gelin şu güvercinlerin orayı da bir göstereyim. Sonra şu temizliğe devam edeceğim. Kafesleri bir yıkamam lazım. Her gün yıkıyorum zaten biliyorsunuz. Onları bir ayarlayacağım. Şeyi de saldım az önce Şiray'la Mazlum'u. Onlar da orada geziyorlar. Bebeklerim ne haber? Döktürdünüz mü bakayım? Aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Şunların güzelliğine bak sen, gel. Şira gel.
Gel. Gel bir seveyim gel. Güzeller güzeli prensesim. Mazlumuma bak sen. Aşk kokulu oğlum benim he. Her yer çöp oldu vallahi şu yağmurlardan sonra. Bugün şu bahçedeki çeri çöpü bir toplayayım. Her yeri bir temizleyeyim arkadaşlar. Her yer battı. Tabii bu çeri çöpü ben hepsi Faysal da. Topluyor çöpleri, dağıtıyor her yere. Bak güvercin kümesine ne yapmışlar bak. Şimdi göreceğiniz bak. Aa bakın arkadaşlar. Şu güvercinlerin bu alt tahtayı görüyor musunuz? Jegi bir çık. Çık bakayım. Buraya ben poşet tıkadım dün köpekler anlamasın diye. Şu alt tarafı bir de burayı komple kırmışlar. Yani bildiğin içeriye istese kuşlar oradan içeriye dışarıya çıkar yani. Oraya poşet tıkadım. Öyle kapadım orayı. Şunu da önüne koymuştum da çekmişler. Burayı komple kırmışlar yani. E ne oldu bu sefer? Bildiğin bizim köpekler güvercinlere kumpas kurmuş. Suikast düzenliyormuş değil mi kızım? Ellemeyin diyeyim şu güvercinleri siz. Oraya hangisi kırmış bilmiyorum ama. Görmedim vallahi. Burayı böyle kırmışlar. İşte o yüzden güvercinleri buradan taşımamız lazım. Ya ne oldu ne? Hele minik kızımın şu tatlılığına bak sen. Süslü. Gözlerini iyileşti ha maşallah. O kurban olurum kızıma dur. O yüzden burası olmuyor arkadaşlar. Sıkıntı oluyor. Dur bakayım ne yapıyorlar. Gençler selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz bakalım? Geziyorsunuz mu? Hey aslanlarım. Güvercinlerin maşallah çok güzel. İşte bak mesela burada olduğu zaman bu kapıdan böyle rahat içeri giremiyorum. İçeriye girdiğim zaman bu kapıyı içeriden kapayamıyorum. Marla'nın bakışa bak. <laughs> O yüzden sıkıntı oluyor. Ama o kafesi alırsak en azından odalarına kaparım o içerideki odaya. Sonra kapıyı kapatırım, dıştaki kapıyı. Rahat bir şekilde salarım onları. Orada rahat bir şekilde ilgilenebilirim. Burada zor oluyor arkadaşlar. Burada beni acayip yoruyor. O yüzden daha da yumurta da yapmadılar. Mübareğin çocukları ne zaman yumurtlayacağınızı hala bekliyorum. Siz yumurtlayacak dediğinizde daha yumurta yumurta bir şey yok arkadaşlar piyasada. Yani bıldırcın kafayı yedi. Gençler bakayım. Yok yumurta yumurta görünmüyor vallahi. Bunların yumurtlamaya niyeti yok. Bizim çiftliğe gelenin şunlar tipe baksana. Hepsi burada bekliyor hepsi. Oy dur. Çık bakayım Jeki. Aman. Mia çık bakayım oradan. Hayır. Çekil. Ne istiyorsunuz bu güvercinlerden be? Tavuklar bitti, sıra geldi bunlara ya. Bizim çocukları vallahi bir anlaştıramadık arkadaşlar. Özellikle şu Mia kafaya taktı mı tam takıyor. Dur hayır çık. Çıkın. Mia çık bakayım. Elleme. Bak Mia kapatırım seni kızım. Bir akıllı durun bakayım. O yüzden dediğim gibi en iyisi onları buradan almak. En az ya doğumhane aslında on numara da. Doğumhanede işte ışık yok. Video çekerken falan sıkıntı oluyor. Kötü görünüyor. O yüzden ben de göz önünde bahçede olsun istiyorum. Bir de mesela burada rahat güneş göremiyor hayvanlar. Orada rahat güneş de görecek. Saldığım zaman bir sıkıntı yaşamayacağız yani arkadaşlar. Şu Mia şimdi beni biraz korkutuyor bak. Mia gel. Mia gel, elleme kızım onları. Gel hadi bakayım, bırak güvercinleri. Bizim bu çiftliğe gelenin yumurtlayası kaçıyor vallahi arkadaşlar ya.
Bugün birine daha sordum dışarıda da yumurtlama işini, o da diyor stresten yapmıyorlardır. Anlamadım ki nasıl bir stresmiş bu da. Köpekler hani sürekli ağzında değil, öyle gidiyor bazen bakıyorlar yani. O yüzden hala çözemedim vallahi arkadaşlar. Gelin şimdi şu temizliklere bir başlayalım. İşlerimizi bir halledelim. Evlatların yerlerini bir tertemiz yapalım değil mi Fayza? Yakışıklı oğlum. Hayır bir müsaade et oğlum bakalım. Dur hayır oğlum, hayır hayır hayır. Geç. Çekil. Çekil bakayım aslan parçam. Mia gene orada güvercinlerle uğraşıyor. Bak bu Mia benim canımı çok sıkıyor bu yüzden. Onu bu gidişle daha az kapayacağım, salacağım gibi duruyor. Çünkü bırakmıyor abi, takmış kafaya güvercinleri. Sürekli onlarla uğraşıyor arkadaşlar. Dur aman. Ulan çek bası da düşürdük. Ay ay. Şimdi ayıcım çık bakayım oğlum. Baban temizlesin şurayı. Bu kafesleri arkadaşlar her gün böyle yıkıyorum. Yaz kış demeden yapacak bir şey yok. Tabi havalar soğudu. Havalar soğuduğu için bu iş zor oluyor benim için. Nasıl zor? E suyla uğraşıyoruz da yani vücudumuza değiyor, üşüyoruz, üşüyoruz. Aynı zamanda köpekler için de zor oluyor. İyi bir temizliyorum da yapacak bir şey yok. Gülü seven dikenine katlanıyor. İlerleyen zamanda dediğim gibi haftaya büyük ihtimal palet alacağım. Palet getireceğim. Paletlerle güzel bir güvercin kümesi falan yapmayı planlıyorum. Siz hep bana çatıya yap diyorsunuz. Dedim böyle çatıya, doğumhanenin çatısına güzel bir güvercin kümesi yapayım. İyi olur. Hem de her köpeğin odasına da bir tane ee, palet koyacağım ki en azından ayakları direkt soğuğa basmasın dedim. Onu öyle düşündüm arkadaşlar. Tyson'ın bir çık bakayım. Allah, kova da gitti. Yani fena rüzgar var abi. Dur. Sen şu aslanlarımın bir karizmasına baksana. Maşallah benim evlatlarıma. Maşallah benim evlatlarıma. Domuz boğanla ayı boğan. Carlos da kapalı şu an. Ayı salık diye arkadaşlar. Carlos'u da birazdan salarım işim bittikten sonra. Sırayla salayım çocukları. Hepsi gezsin. Gezmekten mahrum kalmasınlar. Öyle kapatınca olmuyor hep. Ya kapatmayınca da bu sefer Carlos da ala kaçıyor sürekli. E bir de son zamanlarda da çok kaçıyorlar. Allah korusun araba falan vurur diye korkuyorum da. Ona ne yapayım bilemedim. Salsam ayrı bir dert, salmasam ayrı bir dert. Evlatları zapt edemiyoruz arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Zapt edemiyoruz.
Hey hayır. Akıllı ol, hayır. Hayır. Hayır dedim bak, bırak Raşa, çık. Çık. Hayır. Tyson ortalığı karıştırdım bak. Hayır. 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 Ha, dur. Dur. Şşt, dur. Hayır. Geç. Hayır. Hayır. Marla. Marla gel. Marla bırak. Şşt, dur. Hayır Marla. Marla. Marla bırak. Marla bırak. Marla bırak. Geç. Lan dur, hayır. Hayır. Ya sana ne oluyor sana? Sana ne oluyor? Hayır. Hayır. Hayır lan. Hayır. Hayır Raşa. Geç. Lan geç. Ahlaksız. Çık. Hayır evladım. Oh. Canım çıktı ya. Of. Abi. Ortada hiçbir şey yok ha. Ortada hiçbir şey yok. Bir anda Tyson Raşa'nın üstüne atıldı. Şeyin, gecenin üstüne oynamak için. Sonra bir anda Raşa gaza geldi. Raşa çık! Çık lan! Hadi! Terbiyesizlik yapma! Gel gece. Gece gel, bir şeyin var mı? Gel. Bakayım. Oho! Burası yarılmış. Orayı Marla yardı. Marla kaptı ya bir de. Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Yarasının olduğu yer bir daha yarılmış. Çıldıracağım şimdi ya. Of. Bacağın da topallıyor. Gel bakayım. Yok, bacağında ciddi bir şey yok da. Şey sıkıntı. Allah'ım ya Rabbim. Oy. Raşa kaybol gözümün önünden. Hadi.
Vallahi hiçbir şey yoktu ortada. Vallahi billahi çıldıracağım ya. Ben şimdi arkadaşlar şu gecenin bir pansumanını yapayım. Hemen o kaşındaki yarayı temizleyeceğim. O normalde o kadar yarılmazdı da orada önceden de aynı yerde yara vardı ya, oraya gelmiş diş. Bacağında da ufak bir yara var. Hepsi geceye saldırdı abi. Hepsi yani geceye saldırdı ya. Allah'ım yarabbim. Neyse ben şunu halledeyim arkadaşlar. Siz de hakkınızı helal edin. Olmayacak şey bir anda oldu vallahi. Neyse haydi sizleri seviyorum. Hoşça kalın.